Akıllı Para'nın son bölümüyle karşınızdayız. Bu bölümde Deriva Danışmanlık ve Eğitim Yönetici Ortağı Doktor Tolga Uysal bizlerle birlikte olacak. Tolga Bey, hoş geldiniz.
Merhaba Gizem Hanım.
Şimdi özellikle Rusya-Ukrayna gerginliğini konuşurken emtia fiyatlarıyla da yakından ilişkili Rusya'nın emtia piyasasındaki konumu hasebiyle. Şimdi özellikle bu haftaya başlarken yüksek bir jeopolitik gerginliği konuşuyorduk. Bugün biraz daha sakin bir piyasa var. Özellikle hangi emtiayı bu gerginlikten kaynaklı olarak daha yakından takip ediyorsunuz Tolga Bey?
Şimdi aslında şöyle bir şey var. Siz biraz evvel kahve fiyatlarından bahsediyordunuz. Son dönemde son 1-2 aydır dikkat ederseniz sürekli her gün bir emtiada yeni bir rekor biz tazeliyoruz. Alüminyum fiyatları son 13 yılın en yükseğinde. Nikel fiyatları son 11 yılın en yükseğinde. Geçtiğimiz haftalarda bu rekorlar kırıldı. Petrole bakıyoruz. Brent petrol 96 dolar gördü geçen cuma akşamı. Bu Rusya-Ukrayna gerginliği sebebiyle. WTI ise 95 dolar. Şimdi hal böyle olunca zaten yüksek seyreden emtia fiyatlarında Gizem Hanım, Rusya-Ukrayna gerginliği aslında bir katalizör oldu. Burada Rusya-Ukrayna gerginliğinin en fazla etkilediği emtia arasında ben şunu sayabilirim. Alüminyum fiyatları. Mesela alüminyum fiyatlarına baktığımda bugün %1,5'luk bir artış görüyorum. Alüminyum fiyatı 3 ay vadeli 3240 dolar civarında. Zaten biz rekor kırdığımızda geçen haftalarda 3333 dolarları gördük. Neredeyse tepe seviyesine yakınız. Şimdi burada Rusya'nın haliyle bir Ukrayna işgali şu açıdan sıkıntı yaratıyor. Dünya nikel üretiminin %10'u ve alüminyum üretiminin %5'i Rusya tarafından sağlanıyor. Yani Rus madenleri, madencilik şirketleri Avrupa'ya bu emtiayı sağlıyor ve haliyle burada olası bir Rusya ambargosu sebebiyle şirketler stoklarını arttırıyorlar. Özellikle Avrupa'da bunu görüyoruz biz. Bu gerginlik şirketlerin stoklarını arttırmasına yol açıyor ve buna paralel olarak da LME'de, Londra Metal Borsası'nda, London Metal Exchange'de stoklar çok düşmüş seviyede. Ya baktığımızda mesela nikelde %60 civarı geçen senenin Nisan ayına göre stokların düştüğünü, alüminyumda %50'ye yakın düşüşler olduğunu görüyoruz stoklarda. Bütün bunları birleştirince özellikle alüminyum, nikel özelinde bir yukarı hareket var. Bakırda da aynı şey yaşanıyor ama bakırda şöyle bir durum var. Biliyorsunuz bir de Çin olayı var. Yani Çin'deki Çin tarafı da çok büyük bir etken. Metal tarafında özellikle dominan bir faktör. Orada son dönemde bakır fiyatlarındaki artış ve biliyorsunuz kış olimpiyatları başladı Çin'de ve çelikhanelere Çin bazı Kesintiler getirmeye başladı. Üretim kesintileri getirmeye başladı. Bu hava kirliliğini azaltılması kapsamında. Hal böyle olunca o tarafta bakır fiyatı artı ve demir cevheri. Dün siz de bahsetmiştiniz. %10, %13 civarı bir artış vardı. Ay, azalış vardı, özür dilerim, demir cevheri fiyatlarında. Biz demir cevherinde yıl içerisinde 200 dolarları görmüştük. Sonra 90 dolarlara geldik. Şimdi tekrar bir 140-150 dolar civarındayız. Daha çok bu Rusya-Ukrayna gerginliği benim gördüğüm nikel, alüminyum gibi baz metaller ve artı tabii haliyle petrole etki ediyor. Petrolde de tekrar dün Rusya'nın bu bazı kuvvetlerini geri çektiği söylentisi fiyatları biraz geri çekmişti. Cuma günü biz 96 dolar ve 95 doları görmüştük. Fakat bugün baktığımda tekrar petrolde yukarı doğru bir hareket var. Yani tahminim büyük ihtimalle petrolde o gösterilen 100 dolar seviyesine doğru yaklaşacağımızı düşünüyorum.
Tolga Bey, peki şunu da sormak istiyorum. Çin'in bu sene itibariyle genişlemeci bir politika uygulaması bekleniyor. Bunun özellikle bu saydığınız emtia sınıfında kimi galip yapmasını beklersiniz yıl sonunda?
Yani şimdi Çin'de şöyle bir durum var, biliyorsunuz geçen sene Çin %8.1 büyüdü. Ve bu sene Çin'deki büyüme bu kadar olmayacak. Yani genel olarak beklenti bundan çok daha düşük bir büyüme olacağı yönünde ama Çin son çeyrekte frene basmıştı. Zaten biraz evvel söylediğim o demir cevheri fiyatlarının gerilemesi bunun ürünüydü. Fakat baktılar ki biraz fazla frene bastılar diye düşündüler sanırım. Tekrar bu özellikle inşaat sektöründe biraz daha bu kredilerin artırılması, kredi artışının gerçekleşmesi demir cevheri fiyatlarını, özellikle çelik fiyatlarını yukarı çekmeye başlamıştı. Yani ben açıkçası burada genel olarak emtia sınıfında çok yüksek seviyelerde olduğumuzu düşünüyorum ve 2022'nin büyümelerinde 2021 gibi olmayacağı kanaatindeyim. O yüzden özellikle zaten baktığımızda Ocak ayında genel sanayiye baktığımızda bir durgunluk siz de görebiliyorsunuz. Şubat ayında da keza bu aynı şekilde devam ediyor. Ben ilk yarıda bunun bu şekilde birazcık gideceği kanaatindeyim. O yüzden de bu yüksek seyreden emtia fiyatlarında belki önümüzdeki dönemde biraz daha gerileme olabilir. Çünkü gerçekten bu tabii o zaman bu neyi tetikliyor? Firmalar açısından. Çünkü firmalarımız genelde stoklarına bu emtiaları aldılar fiyatlar yükselirken. Stok hedge anlamında bazı işlemler gerçekleştirebileceklerini düşünüyorum firmaların. Çünkü yüksek fiyatta olan stoklar var şu anda her firmanın taşıdığı. Haliyle buradaki bu yüksek fiyatlardan stok hedge'i yapabilirler diye düşünüyorum.
Tolga Bey, çok teşekkürler katıldığınız için.